üç yüz beş bin metrekare kapalı alanı olan devasa bir yapı. Tabii insanlar bunu zihninde canlandırmakta zorlanabiliyor. Yani içindeki sadece asansör sayısı altmış tane asansörü var. yirmi iki tane yürüyen e, merdiveni olan devasa bir yapı. Dediğim gibi bin dört yüz elli sekiz yatak kapasitesiyle açacağız. İçinde iki yüz otuz yoğun bakım yatağı olacak. E, ve yoğun bakım yatakları e, dahil tek tek ayrı oda şeklinde, arena tipi değil. E, aynı zamanda tıbbi cihaz anlamında da e, modern bir yapıya kavuşuyor. İşte M R cihazlarımız, üst düzey M R cihazlarımız, tomografi cihazlarımızdan tutun radyasyon onkolojisinde kullanacağımız cihazlar dahi hepsi e, üst düzey cihazlar. E, tabii Samsun Şehir Hastanesi e, Eğitim Araştırma Hastanesi'ne göre cihaz anlamında da ciddi bir artış yaşayacak. E, üç tane olan anjiyografi cihazı şu an için altı tane anjiyografi cihazı planlandı. iki tane M R cihazımız vardı. üç tane M R cihazı planlandı ve bunların hepsi üst düzey. iki tane tomografi cihazımız varken üç tomografi cihazına e, planlandı. Ve dediğim gibi aynı zamanda üst düzey olduğu için daha hızlı çekimler gerçekleşecek.
Bölgenin, Karadeniz'in sağlık üssü olan Samsun'un hakikaten sağlık üssü olduğunu bir kez daha perçinlemiş olacağız. Ee, içinde girişimsel radyoloji ünitesinden tutun, e, nöroloji inme ünitesi, e, koroner anjiyografi ünitesi, organ bağış merkezi, organ nakil merkezi, e, hiperbarik oksijen tedavisinin yapıldığı, e, onkolojik tanı ve tedavi merkezi, işte palyatif merkezi dahil olmak üzere tamamen nitelik ve nicelik yönünden e, üst düzey bir sağlık kurumu olacak. yirmi sekiz Kasım Cuma günü e, göğüs hastalıkları da muayene olmak isteyen vatandaşımıza şehir hastanesinde hizmet vereceğiz. Aynı zamanda serviste yatan hastalarımız da Samsun Şehir Hastanesi servislerinde yatışını gerçekleştireceğiz. Ee, tabii burada M H R S'de belirtiyoruz. Ee, artık M H R S randevularımız Samsun Şehir Hastanesi olarak açılmakta. Hangi yerleşkeye gitmeleri gerektiği alt kırılım olarak vatandaşımız görebiliyor. İşte eğitim araştırma e, binası ise eğitim araştırma binası, kadın doğum çocuk yerleşkesi ise onun e, yer lokasyonu olarak bildiriliyor. Vatandaşlarımız M H R S randevusu alırken bunu e, buna dikkat etmelerini e, rica ediyorum. Ordu, Sinop, Amasya, işte e, yeri geliyor Tokat ve Giresun, Çorum gibi illere de hizmet vermekte. E, tabii fiziksel anlamdaki e, bazen zorlanıyoruz hani e, servis ve yoğun bakım yatağı bulma konusunda. Şehir hastanesi süreciyle bunu da aşacağız. Bunu
Evet. Yukarıya dördüncü kata ve beşinci kata.